Evet, merhaba arkadaşlar, Bilge Kurbağa kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sizlerle üçgen eşitsizliği ve açıkenar bağıntısını işleyeceğiz. Hazırsak başlıyoruz. Neyle başlıyorum? Üçgen eşitsizliği ile başlıyorum. Peki hocam, üçgen eşitsizliği nedir ve ne işe yarar? Bir üçgenin çizilebilmesi için herhangi iki kenarının toplamı üçüncü kenardan büyük, herhangi iki kenarının farkının mutlak değeri üçüncü kenardan küçük olmalıdır. Şimdi bak bakalım A B C üçgeninde kenarlarımız hangileri? A kenarı, B kenarı ve C kenarına sahibim. üç tane kenar uzunluğum var. Peki benim bu çizdiğim üçgen, üçgen eşitsizliğiyle çizilmiş bir üçgen mi? Haydi sizinle birlikte inceleyelim. Hangi kenara alalım? Önce A kenarından başlayalım. Gençler, A kenarı dışarısında kalan kenarlar hangisi? B kenarı ve C kenarı. Bu B ve C kenarının toplamı A kenarından büyük olmalı. B ve C kenarlarının farkının mutlak değeri ise A kenarından küçük olmalıdır. Yine aynı şekilde şimdi neye bakalım? B kenarına bakalım. B kenarını inceleyecek olursak B kenarı dışarısında kalan kenarlar hangisidir? A kenarı ve C kenarıdır. A kenar uzunluğu ile C'nin kenar uzunluğunun toplamı A ile C'nin toplamı B'den büyük olmalı. A ile C'nin farkının mutlak değeri B'den küçük olmalıdır. A'ya baktık, B'ye baktık. Sırada ne var? Sırada hadi bir de C'ye bakalım. Bir de C'ye bakacak olursam C kenar uzunluğunun dışarısında kalan kenarlar hangisidir? A kenarı ve B kenarıdır. A kenarı ile B kenarının toplamı C'den büyüktür. A ile B'nin farkının mutlak değeri ise C'den küçük olmalıdır. Bu üç tane ifadeyi sağlayan üçgenler üçgen eşitsizliği kuralına uymaktadır ve böyle bir üçgen çizilebilir arkadaşlar. Şimdi sırada örneklerimiz var. Verilen kenar uzunluklarına sahip ifadelerden hangileri ile üçgen çizilebileceğini soruyor. İlkiyle başlıyorum. üç santimetre, beş santimetre, bir de yedi santimetre olarak verilmiş. Ne demiştik? Dedik ki üç santimetreyi mesela bir seçelim. üçü seçtim. üç santimetreyi ortaya koydum. üç santimetrenin dışarısında kalan kenar uzunlukları hangisilerdir? beş santimetre ve yedi santimetredir.
beş ve yedinin toplamı üçten büyük olmalıdır. beş ve yedinin farkının mutlak değeri üçten küçük olmalıdır. Bakalım öyle mi? beş ile yedinin toplamı nedir? beş ile yedinin toplamı on ikidir. yedi ile beşin farkı nedir? ikidir. E, üç sayısı ikiden büyüktür, on ikiden de küçüktür. Bu ifade sağlamış oldu mu? Evet, bu ifade doğru bir ifadedir. Bir de neye bakalım, neyi inceleyelim? beş santimetre kenar uzunluğuna sahip kenarı inceleyelim. Hemen beşimizi aldık. Küçüktür, büyüktür işaretlerimizi koyduk. beşin dışarısında kalan kenar uzunlukları hangileridir? üç santimetre ve yedi santimetredir. üç ile yedinin toplamı beşten büyük olmalıdır. üç ile yedinin farkının mutlak değeri ise beşten küçük olmalıdır arkadaşlar. Bakalım öyle mi? üç ile yedinin toplamı on santimetredir. üç ile yedinin farkının mutlak değeri de dört santimetredir. E beş santimetre dört santimetreden büyük, aynı zamanda beş santimetre on santimetreden küçüktür. Bu ifade de doğru bir ifadedir. Bir de yedi santimetreyi inceleyelim. yedi santimetreyi koydum ortaya. yedi santimetrenin dışarısında kalan kenar uzunlukları hangileri? üç santimetre ve beş santimetre. üç santimetre ile beş santimetrenin toplamı yediden büyük olmalıdır. üç ile beşin farkının mutlak değeri ise yediden küçük olmalıdır. Bakalım öyle mi? üç ile beşin toplamı sekiz, beş ile üçün farkı ikidir. yedi sayısı ikiden büyük, sekizden de küçüktür. Bu ifade de doğru bir ifadedir. Demek ki verilen ifadelerle bir üçgen rahatlıkla çizilebilir. Birinci ifade doğrudur. İkinciye bakalım. İkinci örneğimize bakalım. dört santimetre, altı santimetre ve on bir santimetre kenar uzunluklarına sahip bir üçgen çizebilir miyim? Hadi bakalım başlayalım. Ne yapıyorum? Neyle başlayalım? Hadi altı ile başlıyorum. altıyı aldım. altının dışarısında kalan kenar uzunlukları nelerdir? dört santimetre ve on bir santimetredir. dört ile on birin toplamı, şöyle yazalım. dört ile on birin toplamı altıdan büyük olmalıdır. dört ile on birin farkı altıdan küçük olmalıdır. Bakalım öyle mi? dört ile on birin toplamı on beş santimetredir. on bir ile dördün farkı nedir gençler? yedi santimetredir. Peki burada altı sayısı on beşten küçük, evet, ama altı sayısı yediden büyük mü? Hayır, bu ifade yanlış bir ifadedir. İkinci örneğimizde bir üçgen çizilemez gençler. Diğerine bakalım. on beş santimetre, on bir santimetre ve on sekiz santimetre kenar uzunluklarına sahip bir üçgen çizebilir miyim? Hemen inceleyelim. Neyle başlayalım? on beş santimetre ile başlayalım. on beşi koydum ortaya.
on beşin dışarısında kalan kenar uzunlukları hangileridir? on bir ve on sekizdir. on bir ile on sekizin toplamı on beşten büyük olmalıdır. on sekiz ile on birin farkı on beşten küçük olmalıdır. Bakalım öyle mi? on bir ile on sekizin toplamı nedir? yirmi dokuz santimetredir. on sekiz ile on birin farkı nedir? yedi santimetredir. on beş sayısı yirmi dokuzdan küçüktür. yediden de büyüktür. Bu ifade doğru bir ifadedir. Diğerlerine bakalım. on biri alalım ortaya. on biri aldık. on birin dışarısında kalan kenar uzunlukları hangileridir? on beş santimetre ve on sekiz santimetre. on beş ile on sekizin toplamı on birden büyük olmalıdır. on beş ile on sekizin farkının mutlak değeri on birden küçük olmalıdır. Bakalım öyle mi? on beş ile on sekizin toplamı otuz üç santimetredir. on beş ile on sekizin farkının mutlak değeri ise üç santimetredir. on bir sayısı üçten büyük, otuz üçten küçüktür. Bu ifade de doğru bir ifadedir. Bir de neye bakalım? Hadi on sekiz alalım ortaya. on sekiz ortaya aldıktan sonra on sekizin dışarısında kalan kenar uzunlukları hangileri? on beş ve on bir santimetre. on beş ile on birin toplamı on sekizden büyük olmalıdır. on beş ile on birin farkı on sekizden küçük olmalıdır. Bakalım öyle mi? on beş ile on birin toplamı yirmi altı santimetredir. on beş ile on birin farkı dört santimetredir. on sekiz sayısı dörtten büyük, yirmi altıdan küçüktür. O halde bu ifade de doğru. Verilen kenar uzunluklarına sahip bir üçgen çizebiliriz. Bu ifade doğru bir ifadedir. Hemen devam ediyoruz. Örneğimiz diyor ki B C'nin alabileceği A B C üçgeni çizilmiş. B C'nin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diye soruyor. Peki biz A B'nin on iki santimetre olduğunu biliyorum. A C'nin yedi santimetre olduğunu biliyorum. B C'yi biliyor muyum? Hayır, bilmiyorum. O halde ne diyelim B C'ye? Değişken verelim. B C'ye X diyelim. Buradaki B C kenar uzunluğu. Üçgen eşitsizliğini kullanarak X'in alabileceği kaç tane tam sayı değeri vardır bakalım. X'i koydum ortaya. X'in dışında kalan kenar uzunlukları hangileri? on iki santimetre ve yedi santimetre. on iki ile yedinin toplamı X'ten büyük olmalıdır. on iki ile yedinin farkı X'ten küçük olmalıdır. O halde hemen hesaplayalım. on iki ile yedinin toplamı buradan on dokuz santimetredir. on iki ile yedinin farkının mutlak değeri buradan beş santimetredir. Demek ki X değeri beş ile on dokuz arasında olmak zorundadır. Hangi değerleri alabilirler? X değeri altı santimetre, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on ikiden kaça kadar ilerleyecektir? on sekize kadar ilerleyecektir. Alabileceği tam sayı değerleri bunlardır gençler. Devam ediyorum. Sırada yine bir tane daha sorum var. Yine bir A B C üçgeni çizilmiş. A B C benim büyük üçgenim. A B C'nin içerisine de B D C üçgeni çizilmiş. O da benim küçük üçgenim. B C'nin alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerleri nelerdir diye sorulmuş. Peki B C kenarının uzunluğunu biliyor muyum? Hayır, bilmiyorum. O halde B C kenar uzunluğuna x santimetre olsun diyelim. Önce büyük üçgen üzerinde üçgen eşitsizliği kuruyorum. X'i aldık ortaya. X dışarısında kalan kenar uzunlukları hangileridir? on dört santimetre ve dokuz santimetredir. on dört ile dokuzun toplamı x'ten büyük olmalıdır. on dört ile dokuzun farkı x'ten küçük olmalıdır. Hemen hesaplıyorum. on dört ile dokuzun toplamı buradan nedir gençler? yirmi üç santimetredir. on dört ile dokuzun farkı nedir arkadaşlar? beş santimetredir. Büyük üçgene ait üçgen eşitsizliğimizi yazdık. Bir de küçük üçgene ait üçgen eşitsizliğimizi yazalım. Yine x'i alıyorum ortaya. X dışarısında kalan kenar uzunlukları hangileridir? Bir on santimetre, bir de dört santimetrem var. Demek ki on ile dördün toplamı x'ten büyük olmalıdır. on ile dördün farkı x'ten küçük olmalıdır. Hemen hesaplıyorum. on ile dördün toplamı nedir arkadaşlar? on dörttür. on ile dördün farkı nedir gençler? altıdır. Demek ki küçük üçgene ait x değeri altı ile on dört aralığında olmak zorunda. Peki hemen şöyle bir temize geçelim. Büyük üçgene ait üçgen eşitsizliğimde x değeri yirmi üç ile beş santimetre aralığında olmak zorundaydı. Küçük üçgene ait üçgen eşitsizliğimde ise x değeri on dört ile altı aralığında olmak zorundaydı. Peki bizden ne istiyor? Bizden en büyük ve en küçük tam sayı değeri ne olabilir diye soruyor. Burada x'e değer verirken hem birinci eşitsizlikte hem de ikinci eşitsizlikte değer aralığına dikkat etmek zorundayım. Peki en küçük değerine gençler yedidir diyebilir miyiz? Evet diyebilirim. Çünkü burada yedi değeri altıdan büyük ilk tam sayı değeridir. O halde x eşittir yedi alabileceği en küçük tam sayı değeridir.
Bir de en büyük değeri bulalım. X değeri yirmi üçten küçük olmalıdır. X değeri aynı zamanda on dörtten de küçük olmalıdır. O halde şöyle bir şey söyleyebilir miyim? X değerinin alabileceği en büyük değer on üçtür diyebiliriz. En büyük değer de on üç olmuş oldu gençler. Devam edelim. Ne var sırada? Açı, kenar bağıntısı var. Bir üçgende A B C üçgenimi çizmişim. Bir üçgende büyük açının karşısında büyük kenar, büyük açının karşısında büyük kenar, küçük açının karşısında ise küçük kenar bulunur diyebilirsiniz. Bak bakalım şimdi şeklime. A B C üçgenini çizdik. A açısı büyük açı, B açısına ortanca açı demişiz. C açısı da en küçük açı. Peki buradaki kenar uzunluklarını sıralamam gerekecekse eğer ne yapıyorum? Açıları dikkate alıyorum. Açı büyükse karşısındaki kenar da büyük. Açı küçük ise karşısındaki kenar da küçüktür. Hadi o halde sıralayalım. En büyük açı hangisiydi? A açısıydı. Önce bir açıları sıralayalım. A açısı en büyük açım. Sonra ne geliyor? Sonra B açım geliyor. B açımızı yazalım. Sonra hangisi geliyor? C açısı geliyor. C açımızı da yazalım. Peki A açısının karşısında bulunan kenar uzunluğu. Ne var A açısının karşısında? A açısının karşısında A kenarı var. O halde A büyüktür. B açısının karşısında ne var gençler? B açısının karşısında B kenarı var. O halde B. Sonra en küçük hangisi? C açısının karşısında hangi kenar var? C kenarı var. O halde kenar uzunluklarını A büyüktür B, B büyüktür C şeklinde sıralamış olduk. Üçgenlerin kenar uzunluklarını sıralamam isteniyor örneğimde. Dört farklı üçgenim var. İlkiyle başlayalım. İlkinde bir A B C üçgeni çizilmiş. Bu üçgenimiz geniş açılı bir üçgen. A açısı yüz on derece olarak verilmiş. C açısı otuz derece olarak verilmiş. B açısını biliyor muyum? Hayır. Ne yapıyoruz? Kendimiz buluyoruz. Hadi bulalım. Üçgenin iç açılar toplamının yüz seksen derece olduğunu biliyorduk. O halde iki açıyı topluyorum. yüz seksenden çıkarıyorum. yüz on ile otuzun toplamı ne yapar? yüz kırk derece yapar. yüz seksenden yüz kırkı çıkarıyorum. B açısını kaç derece olarak bulduk? kırk derece olarak bulduk. O halde hemen sıralamasını yapalım. Büyük açının karşısında büyük kenarın olması gerektiği için en büyük açı A açısı yüz on dereceye sahip. yüz on derecenin karşısındaki kenar hangisi? B C kenarı. O halde B C kenarı en büyük kenara sahiptir.
Devam ediyorum. Sırada ne var? Sırada kırk derece var. kırk derecenin karşısındaki kenar hangi kenar? A C kenarı. O halde sonra A C gelir. En küçük kenar hangisi? En küçük açının karşısındaki kenardır. otuz derecenin karşısında hangi kenar var? A B kenarı var. O halde A B kenarında en küçük kenar demiş olduk. B C büyüktür A C, A C de büyüktür A B kenarı şeklinde sıralamış olduk arkadaşlar. Diğer üçgenimize bakalım. A B C üçgeninde altmış dört ve elli sekiz açılarını vermiş. Ama bir tane bilinmeyen açım var. Onu da ne yapıyoruz? Biz buluyoruz. Nasıl bulacağım? altmış dört ile elli sekizi topluyorum. Neyden çıkarıyorum? yüz seksenden çıkarmam gerekiyor. Haydi başlayalım. altmış dört ile elli sekizi topluyorum. Ne gelir buradan? Evet, yüz yirmi iki gelmiş oldu. yüz seksenden yüz yirmi ikiyi çıkarıyorum. Buradan da elli sekiz derece olarak bulduk A açısını. Şimdi dikkat edecek olursak iki tane açının ölçüsünün birbirine eşit olduğunu söyledik. Demek ki şöyle sıralıyorum. En büyük açım hangisi? altmış dört derece. altmış dört derecenin karşısındaki kenar uzunluğu hangisi? A C kenarı. A C kenarı büyüktür. Sonra ne geliyor? İkisi de elli sekiz derece olduğu için, açılar birbirine eşit olduğu için arkadaşlar kenar uzunlukları da birbirine eşittir. Yani A B kenarı ile hangi kenar? B C kenarı birbirine eşit olduğunu söyleyebilirsiniz. Diğer mavi üçgenime geldim. Mavi üçgenimde elli dört derece ve altmış iki dereceyi topluyorum. yüz seksen dereceden çıkarıyorum. Haydi çıkaralım. elli dört ile altmış ikiyi topluyorum. Buradan ne bulacağız? sekiz, yüz on sekiz derece olarak bulduk. Neyden çıkarmam gerekiyor? yüz seksenden çıkarmam gerekiyor. yüz seksenden yüz on sekiz dereceyi çıkarıyorum. Ne buluruz gençler? Evet, çıkardığım zaman altmış iki derece olarak, şurası altı, pardon şurayı düzeltelim. yüz seksenden yüz on altıyı çıkarıyorum. Ne bulduk? altmış dört derece olarak bulmuş olduk. Hadi bir de sıralayalım. altmış dört derecenin karşısında bulunan kenar daha büyüktür. O halde A C kenarı büyüktür. Sonra ne geliyor? altmış iki derecenin karşısında bulunan kenar, yani A B kenarı. Sonra ne gelir arkadaşlar? elli dört derecenin karşısında bulunduğu kenar, yani B C kenarı olarak sıralayabilirsiniz. Sıradaki sorum bir dik üçgen. Dik üçgende dik kenar kaç dereceydi arkadaşlar? doksan dereceydi. Peki C açısını kaç derece olarak vermiş? altmış derece olarak vermiş. O halde A açısına kaç derece kalır?
Evet, otuz derece kalır. Peki ne dedik? Büyük açının karşısında büyük kenar vardır dedik. Buradaki en büyük açı hangisi? En büyük açı doksan dereceye sahip açı. Peki doksan derecenin karşısında bulunan kenar hangisi? A C kenarı. O halde A C kenarı büyüktür. Sonra ne gelir? altmış derecenin karşısında bulunduğu kenar gelir. Yani A B kenarı, A B kenarı o da büyüktür. Sonra da otuz derecenin karşısında bulunduğu kenar gelecektir. Yani B C kenarı gelmiş oldu. Devam ediyoruz. Sırada güzel bir örneğim var. A B C ve B D C üçgenlerine göre en uzun kenar nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar önce verilmeyen açıları bulalım. Sonra en uzun kenarı buluruz. Hadi bakalım. Sarı üçgenimde altmış derece olarak verilmiş, elli beş derece olarak verilmiş. Diğer bir açısını bilmiyorum. Ne yapalım? altmış ile elli beşi topladım. Ne yapar burası? yüz on beş derece yapar. Neyden çıkarmam gerekiyor? yüz seksenden çıkarmam gerekiyor. yüz seksenden yüz on beş dereceyi çıkardığım zaman buraya ne kalmış oldu arkadaşlar? altmış beş derece kalmış oldu. Şurası altmış beş derece. Hadi bir de mavi üçgendeki bilinmeyen açıyı bulalım. yüz derece ile yüz kırk beş dereceyi, yüz derece ile kırk beş dereceyi topluyorum. yüz kırk beş derece olarak buluyorum. yüz seksenden de yüz kırk beş dereceyi çıkardığım zaman bilinmeyen açıyı da burada otuz beş derece olarak bulmuş olduk. Hadi hazırsak en uzun kenara geçiş yapıyorum. En uzun kenar bulunurken mavi üçgene bak bakalım. Mavi üçgende büyük açının karşısında büyük kenar bulunmak zorunda. En büyük açı hangisi? Evet, yüz derece ile D açısı geliyor. Peki bu açının karşısında bulunan kenar uzunluğu hangisi? B C kenar uzunluğu. Hemen şunu şöyle bir işaretleyelim. Sarı üçgene geçiyorum. Sarı üçgende en büyük açı hangisi? altmış beş derece. Peki altmış beş derecenin karşısında bulunan kenar uzunluğu hangisi? A B kenarı. Demek ki burada en uzun kenar A B kenarıdır diyebilirsin. Hadi bakalım dik üçgenden devam ediyoruz. A B C bir dik üçgen. Dik üçgende en uzun kenar dik açının karşısındaki kenardır diye bir not vermiş. Peki evet doğru. Biraz önceki örneğimizde de öyle bulmuştuk. Dik açının karşısındaki kenar en uzun kenardır arkadaşlar ve biz buna bir isim veriyoruz. Dik açının karşısındaki kenara ne diyoruz? Hipotenüs diyoruz. Demek ki dik üçgende en uzun kenar hipotenüstür diyebilirsiniz. Bak şimdi örneğimde yine örneğimde otuz derece olarak verilmiş. Burasının doksan derece olduğunu biliyorum. E buraya ne kalır? Buraya da altmış derece olarak kaldı. En uzun kenar doksan derecenin karşısındaki kenardır. Yani hipotenüstür demiş olduk.
Haydi devam ediyoruz. Sırada ne var? Geniş açılı üçgenimiz var. A B C geniş açılı bir üçgen. En uzun kenar geniş açının karşısındaki kenardır. Zaten bunu mantığımıza oturttuğumuz zaman bu not karşımıza çıkmasa bile biz bunun cevabını verebilirdik. Neden? Çünkü bir üçgende en büyük açının karşısındaki kenarın büyük kenar olduğunu söyleyebiliyorduk. O halde bu üçgen bir geniş açılı üçgense, geniş açıda B köşesine ait açıysa diğer A açım ve C açım geniş açıdan daha küçük kalacaktır. O halde en büyük açı B açısı, B açının karşısındaki kenar ise A C kenarıdır diyebilirsin. Bak şimdi örneğim ne diyor? Yine bir A B D açısı çizilmiş. A B'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir diye sorulmuş. Şimdi sarı üçgenime bir bakmanı istiyorum. Sarı üçgenimde elli derece olarak verilmiş A açısı, altmış beş derece olarak verilmiş B açısı, C açısını biliyor muyum? Hayır, bilmiyorum. Bulabilir miyim? Evet, bulabilirim. Nasıl bulmam gerekiyor? altmış beş ile elliyi topluyorum. Toplayalım şöyle. altmış beş ile elliyi topluyorum. yüz on beş derece. Ne yapıyorum bir de? yüz seksen dereceden çıkarmam lazım. yüz seksenden de yüz on beşi çıkardığım zaman altmış beş derece olarak bulduk. Neyi? C açısını. Peki şurada C açısı burayla buradaki açının toplamının ne olduğunu biliyoruz. yüz seksen derece olduğunu biliyoruz. O halde buraya ne kalacaktır? Buraya da yüz on beş derece kalacaktır. Peki A C D üçgeni artık bir geniş açılı üçgen olmadı mı? Evet, bu geniş açılı bir üçgen. Geniş açılı üçgende en büyük açı yüz on beş derecedir. yüz on beş derecenin karşısındaki kenar nedir? yirmi bir santim olarak verilmiştir. O halde diğer kenarın uzunlukları yirmi bir santimden daha küçük olmalıdır. Peki yirmi bir santimden küçük ama en büyük alabileceği değer de nedir? yirmi santimdir diyebiliriz. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde üçgen çizimiyle görüşmek üzere.
Dida Yayınları Tüm Dersler Soru Bankası kitaplarıyla L G S'ye pratik ve kolay hazırlanın. Dida Yayınları'nın Tüm Dersler Soru Bankası kitapları seçkin kitapçılarda.